Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5 Mobile telefon nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce linkte verdiğim kısma girip GTA 5 Mobile indiriyoruz. Açıklama kısmına vereceğim. Burada GTA 5 diye indiriyoruz. Şimdi ben dur dedim, 2 saat sürüyor çünkü. Evet arkadaşlar, sonunda indi. Şimdi nereden indirdiğimi hemen göstereyim. Açıklamada verdiğim linki indirip GTA 5'i oynayabilirsiniz. Aha bu link. Bu yeşil yere basıp GTA 5'i indirebilirsiniz. Şimdi bir girelim. Birazcık uzun sürebilir. Bu size çıkmaz, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, o yeri hallettim. Ve gördüğünüz gibi GTA 5 her şeyle aynı. Burada ayarlar kısmından şunu kapatayım ya, kasar şimdi. Bunu yapabiliriz. Buraya geldiğimiz zaman garaj modu sadece oyunun garajda geçiyor. Yani online garajında geçiyor. Başka hiçbir yere gitmiyorsunuz. 3 tane falan araba var. Tek kişisiniz, bir parkurda yaşıyorsunuz. Tek kişisiniz ama. Normal modda Franklin'in evinde öyle dolaşıyorsunuz. Sokakta dolaşıyorsunuz. Hemen göstereyim sırayla. İlk bir garaja girelim. Gördüğünüz gibi her yükleme ekranıyla gerçek olan GTA 5. Bu biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar. Son yüklendi.
Dediğim gibi 3 araba var. Bir tanesi Zentorno. Diğeri bakayım. Diğeri oyunun bir tane arabası. Diğeri de Aido. Ama bunlara niyeyse bilemiyoruz. O sıkıntı. Bunları bilemiyoruz. Sadece garajda geçiyor bu. Sadece garajda. Böyle olabiliyor. Şimdi diğer modları göstereceğim de. Diğer modları gösterebilmek için şey yapmam lazım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tek kişilik bir yarış. Ama yani bayağı da bir uzun parkur. Şöyle. Aha. Tek kişilik uzun bir parkurda yaşayabiliyorsunuz. Ve bu şekilde. Yine o halkalar var. Normal oyundaki gibi. Hızlandırma şeyleri. Bir şey göstereceğim. Yani buradan düşünce böyle büyük bir ekran geliyor. Sonra gene başa alıyor. Bunu da göstermiş oldum. Diğerini göstereyim. O zaten dediğim gibi Franklin'in evinde sokağında gezebilirsin. Evin içine giriliyor mu bilmiyorum ama sokakta falan izlenebiliyor. Evet. Dediğim gibi Franklin'in evinde gezebiliriz. Sokağında böyle. De bu çok kasıyor ya. Bakın eve girebilir. Eve giremiyor. O yani şey yok. Kaplamaları yok.
Telefonu çıkabiliyor. Şöyle şeylerimiz. Şu ne oluyor? Şöyle yumruk. Şöyle nişan alma. Burada koşma. Şu arabayı binmeye deneyeceğiz. Binebiliyoruz mu? Yok herhalde. Dediğim gibi de kaplamalar yok. Telefonda da gelecek. Zaten beta gibi. Evet. Dediğim gibi GTA ücretsiz olarak indirebilirsiniz telefonunuza. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bitirmeden önce şöyle kapıyı biliyor mu? Aha, biliyor. Evet. Video bitirmeden önce bunları göstermiş oldum. Yani galiba gitmiyor. İleri git. Ha, böyle gidiyor. Haritanın bir kısmı var galiba. Aynen, haritanın bir kısmı var. Telefonunuzun eğer iyi olursa daha iyi bir oyun oynarsın. Aşağı inmeyi deneyelim de. Aşağıda nasıl ineceğiz? Kaplamaların bir kısmı var. Bir kısmı da yok. Biz bize inelim. Ne oluyor? Dediğim gibi binalar var ama kaplamalar kötü. Bu da yakın bir süre içerisinde gelir. Evet. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.